Kadrosunun ihdas edilmesi.
Evet. Birim kurulması ve yeni kadro ihdasına teklifi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliği. Gündemin 6. maddesinde imar plan teklifleri var. Komisyon raporlarını görevli arkadaşlarımız İmar ve Bayındırlık Komisyonu Başkanı Ökkeş Alper Erşan Bey'e söz verelim arkadaşlar. Evet, buyurun.
Rapor 1. Komisyonca yapılan incelemede 1/5000 imar planı komisyonca uygun görülmüştür.
Evet. Efendim?
Tek tek mi yapalım, toplu olarak yapalım?
Bunları toplu halde yapabilir miyiz? Tek tek yapalım. Tamam. Tek tek. Kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Rapor 2. 12 Şubat ilçesi Hayrullah Mahallesi 1842 ada 23 görülmüştür.
Evet, maddenin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Rapor 3. Dulkadiroğlu ilçesi Dereli Mahallesi 7421 ada ve 1 ve 20 nolu parsellerin düzeyine ilişkin 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı değişikliği 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı değişikliği komisyonca uygun görülmüştür.
Evet. Maddenin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Rapor 4. Dulkadiroğlu ilçesi Şeyh Adil Mahallesi 3414 ada 20 nolu parsel ve 3415 ada 11 nolu parsel düzeyine ilişkin uygulama imar planı değişikliği üzerinde komisyonca yapılan incelemede ilçe görülmüştür.
Maddenin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler
Göksun ilçesi 1/1000 ölçekli revizyon uygulama imar planı üzerinde komisyonca yapılan incelemede ilçe meclis kararı ve tekli plan koruması komisyonca uygun görülmüştür.
maddenin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler
Dulkadiroğlu ilçesi Dereli Mahallesi 8155 ada dolusu ile 9233 ada 1 nolu parsele ilişkin 1/5000 ölçekli plan tadilatı üzerinde komisyonca yapılan incelemede Medeni Plan ve Ekonomi Koruması
oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Rapor 7. Pazarcık ilçesi Akçakoyun Mahallesi 101 ada 1 nolu parsel, 103 ada 1, 2, 3, 4 nolu parsel, 104 ada 1 nolu parsel, 105 ada 1 nolu parsel, 107 ada 1 nolu parsel, 108 ada 1 nolu parsel tescil harici alanda 1/5000 1/1000 ölçekli uygulama imar planı değişikliği üzerinde komisyonca yapılan incelemede ilçe meclis kararı ve tekli plan
Etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Rapor 8. 13 Şubat ilçesi Barbaros Mahallesi 8000 Plan tadilatı üzerinde komisyonca yapılan incelemede ilçe meclis kararı ve ek teklif plan paftası komisyonca uygun görülmüştür.
Maddenin kabulünü oylarınıza sunuyorum.
Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyesi İlker Güngör'ün Andırın ilçesi muhtelif alanlarda 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı değişikliği üzerinde komisyonca yapılan incelemede söz konusu teklife ilişkin İmar ve Şehircilik Dairesi Başkanı teklifin iadesi komisyonca uygun görülmüştür.
Maddenin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, edilmiştir. Oy birliğiyle.
Rapor 10. Andırın ilçesi muhtelif alanlarda Nazım İmar Planı değişikliği üzerinde komisyonca yapılan incelemede komisyonumuzun talebi üzerine Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı Toplu Konut İdaresi 02.2023 tarihli Kahramanmaraş merkezi depremler sonrasında ilimiz genel hayat etkili afet bölgesi ilan edildiği belirtilerek 05.04.2023 kabul tarihli 7452 sayılı olağanüstü hal kapsamında yerleşme ve yapılaşmaya ilişkin Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin kabul edilmesine dair kanunun ikinci maddesi kapsamında iskan alanı olarak ilan edilen alanlarda alınan kanunun ikinci maddesinin 4 numaralı bendine yer Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nca vaziyet planına ve düzenlenecek yapı ruhsatına göre uygulama yapılır. Hükmü doğrultusunda Andırın ilçesi Yeni Mahalle 179 ada 236 nolu parselde bakanlık tarafından onaylanan vaziyet planına göre bölge genelinde afetzede vatandaşların barınma sorununun giderilmesi ve kamu yararı gözetildiğinden teklif komisyonca uygun görülmüştür.
Maddenin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle.
11. Dulkadiroğlu ilçesi Kaybaşılı Doğan Mahallesi koruma amaçlı Nazım İmar Planı değişikliği teklifine yönelik ön onay alınması üzerinde komisyonca yapılan incelemede teknik açıdan gösterim hatalarının düzenlenmesi ve plan teklifinin yeniden değerlendirilmesi ilçe belediyesinin iadesi komisyonca uygun görülmüştür.
Maddenin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Rapor 12. Dulkadiroğlu ilçesi muhtelif bölgelerde yer adet trafo alanına ilişkin konusu teklife ilişkin Ferruş Mahallesi 569 ada 3 nolu parsel, 590 ada 12 nolu parsel ve 1406 ada 1 nolu parsel sayılı taşınmazlar organize sanayi bölgesi sınırları içerisinde kaldığından reddedilmesi komisyonca tadilen uygun görülmüştür.
Maddenin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Rapor 13. Göksun ilçesi Cumhuriyet Mahallesi 623 ada 5 ve
Maddenin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy
Mahallesi 146 ada 62 nolu parsel üzerinde komisyonca yapılan incelemede, tekli plan değişikliği uygun görülmüş olup 1 bölü 1000 ölçekli uygulama imar planı aşamasında imar planı değişikliğine dair değer artış payı hakkındaki yönetmelik kapsamında değerlendirme yapılarak uygun görülmüştür.
Maddenin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Rapor 15. Pazarcık ilçesi Karabıyıklı Mahallesi 1 bölü 5000 ölçekli Nazım İmar Planı Komisyoncu uygun görülmüştür.
Maddenin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Rapor 16. Dulkadiroğlu 102 ada 1 nolu parsel için 1 bölü 5000 ölçekli plan tadilatı üzerinde komisyonca yapılan incelemede 10.06.2024 tarih ve 33.556 sayıda dilekçe ve Ekim doğrultusunda uygulamaya girilmesi koşuluyla 1 bölü 5000 ölçekli Nazım İmar Planı Komisyoncu uygun görülmüştür.
Maddenin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler,
Ölçekli Nazım İmar Planı Komisyoncu uygun görülmüştür.
maddenin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Rapor 18. 12 Şubat ilçesi Serintepe Mahallesi 2919 ada 3 nolu parseller üzerinde komisyonca yapılan incelemede söz konusu teklife ilişkin 2919 ada 3 nolu parselde emsal eşittir 1.70 tanımı, emsal eşittir 2.50 olarak tanımlanması koşuluyla ilçe meclis kararı ve tekli plan noktası komisyonca tadilen uygun görülmüştür.
Maddenin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Rapor 19. Dulkadiroğlu ilçesi Osman Bey Mahallesi 1500 aday 17 nolu parsel ve Berhuş Mahallesi 1500 ada 18 nolu parseller üzerinde ilçe meclis kararı ve tekli plan noktası komisyonca uygun görülmüştür.
Maddenin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Rapor 20. 12 Şubat ilçesi Karaman Mahallesi 3842, 648, 6649 ve 8238 adalara ilişkin 1 bölü 5000 ölçekli plan tadilatı üzerinde komisyonca yapılan incelemede 1 bölü 5000 ölçekli Nazım İmar Planı Değişikliği Komisyonca uygun görülmüştür.
Maddenin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Rapor 21. 12 Şubat ilçesi Ilıca uygulama değişiklik yapılması üzerinde komisyonca yapılan incelemede söz konusu değişiklik teklifine ilişkin yürürlükte olan Ilıca uygulama imar planı plan notlarının 1. Ticaret bölgeleri merkezi iş alanlarının zemin kat üstündeki katlarda konut ve pansiyon yapılabilir. Üst katlarda konut yapılacak ise emsal 1.1 kat 3 pansiyon yapılacak 4 yapılacaktır. Ayrı nizam 2 kat konut alanında pansiyon yapılabilir. Pansiyon yapılması durumunda minimum Bu durum KATS 1.50'dir. Yençok ise 12.50'dir. Planda belirtilen kat adetleri ve çatı katı veya çekme katı yapılamaz. Planda belirtilen kat adetleri ve yapı yüksekliği dışında ayrıca çatı katı ve adetleri tek imar parseli olarak ifraz edilir. Tüm yapılarda deprem yönetmenine uyulacaktır. Bitişik nizam ticaret alanlarında KATS 1.30 ve HMAX 12.50'dir şeklinde plan notlarının iptal edilmesi. Yürürlükte olan Ilıca Uygulama İmar Planı plan notlarına 7452 ve 6306 sayılı kanunlar gereğince yerinde dönüşüm ve kentsel dönüşüm kapsamında önceki yapı ruhsatı kullanım haklarının korunması amacıyla konut kullanımlarında emsal 1.50, Yençok 12.50, İmar planında 5 metre ve daha fazla ön bahçe mesafesi olan yerlerde açık otopark düzenlenebilir. Bölgesel iklim koşullarına uygun olarak ve binaların estetik olarak yapılmasına yöresel farklılık gözetilerek planlı alanlar imar yönetmeliği madde 22. Maddeyle de ilgili idarenin imar yönetmelikleriyle ilgili getirilebilecek emsal harici tüm alanların toplamı parselin toplam %30'unu aşamaz maddesinin dahilinde toplam emsal alanının %30'u içerisinde kalmak kaydıyla A. Bağımsız bölüm net alanın %25'ini geçememekle birlikte açık çıkma şartlarını sağlamak kaydıyla bina cephe hattı içinde ve veya dışında balkonlar ve bina giriş holleri, C. Asansör önü sahanlıklar, D. İstenilen E. Ait olduğu iş yeri ve konut kullanım bağımsız bölüm net alanın %10'u kadar zemin terasları yapılabilir. Konut kullanımlı binalar için bağımsız bölüm sayısı 12 ve üzeri olan parsellerde planlı alanlar imar yönetmeliğinin madde 22'de toplam emsal sayısının %30 içerisinde kalmak şartıyla toplam 70 metrekare büyüklüğü kadar kapıcı daireleri yapılabilir. Tamamen gömülü bodrum katlarının bütün cephe hatları değerlendirerek zemin kat tavan döşeme seviyesinde olması tamamen gömülü olma durumunu etkilemez şeklinde plan notlarının eklenmesi koşuluyla ilçe meclis kararı ve teklif plan.
Evet, ilgili maddenin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler.
Rapor 22. 13 Şubat ilave olarak gündeme almış olduğumuz teklif Sayın Başkan. Rapor 22. 25, 213 ve 214 adalara ilişkin 1 bölü 1000 ölçekli uygulama imar planı üzerinde komisyonca yapılan incelemede ilçe meclis kararı ve teklif plan haftası
Sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Başkanım.
Evet, buyurun.
08.07.2022 tarih ve 31.821 sayılı resmi gazetede yayınlanan Spor Kulüpleri ve Spor Anonim Şirketleri Temsil Yönetmeliği Kuruluş Başvurusu başlıklı 5. maddesinin Ç bendinde spor kulübünün kamu kurum ve kuruluşları veya eğitim kurumları bünyesinde kurulması durumunda ilgili kurum ve kuruluştan alınan denildiğinden şehrimizde spor faaliyetlerinde bulunmak üzere yeni kurulacak spor kulübü ismini Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü olarak teslim edilerek belediyemize isim hakkının verilmesi uygun görülmüştür.
Evet, teklifin kabul edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündem 8. Belediyemiz hizmetlerinde kullanmak üzere ihtiyaç duyulması yetki verilmesi.
Evet. Teklifin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, tamam.
Temenniler.
Evet. Kıymetli başkanlarım, değerli meclis üyelerimiz, Haziran ayı meclis toplantımız burada sona ermiştir. Yine söz almak isteyen, görüş belirtmek isteyen meclis üyelerimiz, başkanlarımız varsa son olarak onların da sözünü alabiliriz. Yoksa oturumu kapatıyorum. Hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Toplantımızı